Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizde hem yaprak temizliğinde kullanabileceğiniz hem de orkidelerinizin yeni çiçek dalı çıkarmasını teşvik edecek yeni bir gübre tarifi vereceğim. Kanalımda sizler için orkidelere fayda sağlayacak birçok yöntemden bahsediyorum. Ee, gördüğünüz üzere şu anda orkidelerim bol bol yeni çiçek dalları çıkardılar. Bugün sizlere orkideler için sütü gübre olarak nasıl verebiliriz? Bunun en doğru yöntemlerinden bahsedeceğim. Süt içerisinde bildiğiniz üzere bol miktarda kalsiyum, fosfor, A ve B grubu vitaminlerini oluşturur. Sütü biz direkt orkidelere verebilir miyiz? Bununla ilgili videolar görebiliyoruz. Bu kesinlikle yanlış bir yöntemdir. Süt direkt orkidelere ya da diğer çiçeklere verilmez. Çünkü süt içerisindeki bazı bakteriler zaman ile bozulabilir, kokuya ve bitkinin zayıf düşmesine sebep olur. Bu yüzden şu anda vereceğim tarif ile yapmanızı tavsiye ederim. Sadece bir litre suyum var bakın ve üzerine bir yemek kaşığı süt koyuyorum. Gördüğünüz üzere daha fazla koymuyorum. Ölçü olarak bir litre su için bir yemek kaşığı e, süt yeterli. Bu sütün şekersiz ve yağsız olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hazırladığım sıvı bitki besinini orkidelerde iki farklı şekilde kullanacağım. Bir su olarak, diğer yöntem ise yaprak temizliğinde. Bunun için bir püskürtme kabına bu şekilde biraz e, sütlü gübreden koydum. Sütü su ile bu şekilde karıştırdığınız zaman herhangi bir koku yapmaz ve bitkiye bir zarar vermez. Bu bitkilerinize aksine çok fayda sağlar. Fakat dikkat etmeniz gereken ölçüyü çok kaçırmamak. Bütün videolarımda belirttiğim gibi bu tarz sıvı bitki besinlerini belirli bir ölçüye göre vermeniz gerekiyor. Ben her bir saksı için bakın sekiz yemek kaşığı kadar sütlü gübreden kullandım. Sizler de sekiz yemek kaşığından daha fazla vermeyin. sekiz yemek kaşığı her bir saksı için yeterli oluyor ve bu karışımı sadece ayda bir kere vermeniz gerekiyor. Daha sık aralıklarla vermeyin. Fakat diğer sıvı bitki besinlerini de ayda bir kere değiştirerek bir ay sütlü karışımdan veriyorsanız Diğer ay muz kabuğu suyu verebilirsiniz. Bu şekilde evde büyüttüğümüz orkidelerimize bol bol e, sıvı bitki besini takviyeleriyle vitaminler vermiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu saksıma da koydum. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz üzere bakın elimde gördüğünüz orkidenin şu anda birden çok yaklaşık olarak yedi sekiz tane çiçek dalı var. Sadece bir orkidede bakın bu şekilde bol sayıda yeni çiçek dalı çıkabilir. Genelde bana gelen sorularda orkidelerinizde çok fazla çiçek dalı e, çıkarmadığını söylüyorsunuz. Bakın eğer düzenli bir bakım uygularsanız ve belirli aralıklarla vitamin takviyelerinde bulunursanız bu şekilde bakın bol bol yeni çiçek dalı çıkarır. E, bu çiçek dalları bazen yan dal olarak çıkar, bazen de e, yeni çiçek dalı olarak çıkar. Ve orkideleriniz bakın bu şekilde bol bol yeni çiçek dalları çıkarması vermiş olduğumuz bu sıvı bitki besinlerinin yardımıyla oluyor. Şimdi ikinci yöntemimiz olan orkide yapraklarını nasıl kullanacağımız. Bunun için bakın püskürtme kabıyla doldurduğum suyu bu şekilde bir pamuğa e, sıkıyorum. Ve orkidemin yapraklarını özellikle bu e, sütlü karışımı püskürtüyorum. Bu şekilde sıkıp bunu e, serin bir yerde bekletebilirsiniz. Ya da şimdi benim yapacağım şekilde bir pamuğa sıkarak yapraklarını da silebilirsiniz. Özellikle orkide yapraklarındaki hastalıklardan korur. Trips böceği gibi, unlu bit gibi ya da bir takım böceklerin orkidelerinizden uzaklaşmasına yardımcı olur. Bu anlattığım ölçülerde uygularsanız özellikle orkide yapraklarında meydana gelen sararma ve mantar hastalıklarına da bu bir ilaç niyetine kullanılan bir e, gübredir. Böylelikle bitkinizin çürümesini ve küflenmesini de engellemiş olur. Mantarı da önlemiş olur. E, bu şekilde orkide yapraklarını sildikten sonra mutlaka bir beş dakikalarına çok soğuk olmayan günlerde havalandırmanızı tavsiye ederim. Bitkileri özellikle gübre olarak süt kullandığımız zaman bitkilerin büyümesine de yardımcı oluyor. Ve biliyorsunuz ki bitkilerin kalsiyum ihtiyacı çok önemli. Bitkilerin kalsiyum ihtiyacını karşılayarak yeterli besini ve nemi de almasına yardımcı oluyor. Çünkü bitkilerde, çiçeklerde kalsiyum eksikliğinde bir takım yaprak hastalıkları ya da tomurcukların sararması gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bunların önüne geçmek için bu verdiğim tarifi de uygularsanız bitkileriniz ve çiçekleriniz bol bol yeni yapraklar ve kökler çıkaracaktır. Sizlere tabii ki çiçeklerimin son hallerini de göstermek istiyorum. Bu vermiş olduğumuz sıvı bitki besinleriyle orkidelerimize ne gibi değişiklikler gördüğüne beraber göz atalım.
Orkidelerinizin bu şekilde sağlıklı, canlı ve parlak yapraklara sahip olmasında en önemli aşamalardan bir tanesi doğru sulamadır. Sulama yaparken günlere göre değil, köklerine, kök rengine bakarak yapmanız gerekiyor. Eğer kökleri beyaz ise sulama yapmanız gerekiyor ama yeşil ise suya ihtiyacı yoktur. Diğer önemli püf nokta, orkidelerinizin mutlaka gün içerisinde bol ışık alan bir yere doğru konumlandırmış olmanız gerekiyor. Orkideler için yapraktan ışık almak çok önemli. Bu yüzden kış ayında orkidelerinizin yeterli miktarda ışık aldığından emin olmanız gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirirseniz, e, videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.